Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Arkadaşlar, iyi bir Müslüman olabilmek için önce Allah'ı hakkıyla takdir etmek lazım. Eğer siz Allah'ı hakkıyla takdir edemezseniz, o zaman başınıza her türlü bela ve musibetin gelmesine yol açarsınız. Önce insan Allah'ını bilecek. Allah'ın esmasını bilecek ve buna karşı kendi haddini bilecek. Eğer siz Allah'ı sümme haşa kendi hevanıza göre konuşturursanız, kendi arzu, istek ve örfünüze göre konuşturursanız, bu bir Müslümanın yapacağı iş değil, başka bir dinden ya da müşriklerin yapacağı bir iştir. Nedir Allah'ı kendi hevasına göre konuşturmak? Mesela şöyle bir cümle kurarsanız normaldir. Dersiniz ki, böyle bir şeyden Allah hoşlanmaz, Allahu alem. Bu yaptığın Allah'ın hoşuna gitmez. Bunlar, bunlar idare edilecek cümlelerdir. Fakat şöyle bir cümle kurarsanız ne olur? Mesela Allah dedi ki bunu böyle yapma. Ama Kur'an değil. Hatta Tevrat, İncil, Zebur da değil. Hatta hadis de değil. Kişi kendi başına bir şahıs Allah böyle dedi derse ne olur? İşte bu Allah'a iftira olur. Allah'a ya da başkasına iftira atarken söylediğinizin doğru olması iftirayı kurtarmaz. İftirayı masum yapmaz. Örnek olarak söylüyorum. Diyorsunuz ki mesela e, Ahmet abi dedi ki bugün günlerden cumartesi. Ve hakikaten de cumartesi. Ama Ahmet Bey öyle bir şey söylemedi. Ne olacak? İşte bunun adı iftiradır arkadaşlar. İftira ille de kötü bir şey olması şart değil. Adamın söylemediği bir şeyi söylemek iftiradır. Belki adam söylemeyecek onu ya da söylemek istemiyor. İşte bazı insanlar söylenen sözün doğruluğundan yola çıkarak ne mahsuru var diye bir cümle kurabilirler. Arkadaşlar, bir insan söylemediği bir şeyi başkası söylerse ona iftira atmış olur. Adam diyelim ki çok güzel bir söz ve bu sözü söyleyen o adam değil.
O adamın da hoşuna gitmiş olabilir. Ama o söz o adamın değil kardeşim. Sözün güzel olması ya da sözün doğru olması iftira olmasını engellemez. İftira deyince insanlar sadece kötü şey zannediyorlar. Hayır. Mesela adamın biri var, bütün maaşını hayır olarak dağıtıyor. İftira. İftira. Söylediğin güzel bir şey olabilir ama adam öyle bir şey yapmıyor. Adam öyle bir şey yapmıyor. Bu iftiradır. Yalandır. Şimdi buna benzer e, iyi niyetle atılmış bir iftirayı örnek olarak size göstermek istiyorum. Siz özel hayatınızda buna benzer meseleleri aynı bu formül ile lütfen düşünün. İftira mı değil mi? Eğer buna iftira değil derseniz o zaman bunun benzerini başkası üretirse ne olur? Örneğin bu e, iftirada adam meleği kullanıyor. O meleği kaldırsın, onun yerine cin koyarsın. Cini kaldırırsın, onun yerine şeytan koyarsın. Ya da cini şeytanı kaldırsın, oraya insan koyarsın. Bir insan geldi dersin. Ne olacak? İsteyen istediği kelimeyi koyar. Neden? Çünkü siz önce normalleştirdiniz. Bu artık normal dediniz. Bu normal dedikten sonra hiçbir sorun kalmaz. Şimdi önce uyduruk hurafemizi dinleyelim arkadaşlar. Ondan sonra da bakalım nasıl bir hikaye.
Doğacak çocuk doğumdan bir gün önce Allah'la görüşür.
Duydunuz mu arkadaşlar? Doğacak çocuk doğmadan bir gün önce Allah ile görüşür. Doğmadan bir gün önce çocuk Allah ile görüşür. Allah'tan korkmazlar. Delilin ne? Bu iddiada delilin ne? İddianın büyüklüğüne bakın. Doğmadan doğacak çocuk doğmadan önce bir gün önce Allah ile görüşürmüş. İşte arkadaşlar bu haddini bilmez. Kantardan topuzu kaçmış. Bu insanların bu iddialarının arkasında hiçbir delil yok. Uyduruk uyduruk kitaplardan buldukları bu saçma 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 hikayeleri size veriyorlar. Ve masum vatandaşım da bunu dinliyor. Aa diyor, ne kadar güzel anlatıyor ya. Ne kadar güzel söylüyor ya. Hadi bakalım şimdi dinleyelim. Allah ile görüşüyormuş doğmadan bir gün önce çocuk. Bakalım nasıl bir görüşme.
Bebek Allah'a sorar. Allah'ım, dünyaya gideceğim ve orada ne yapacağımı bilmiyorum.
Allah bebeğe şöyle buyurur. Ben senin için bir melek yarattım ve o seninle ilgilenecek.
E, gördünüz mü arkadaşlar? Arada Cebrail bile yok. Vahiy meleği de yok. Bebek Allah'la direkt konuşuyor. Bakalım sonra ne olacak? Allah bir melek yaratıyormuş çocuğa. O melek çocukla ilgilenecekmiş.
Bebek, Allah'ım onların dilini bilmiyorum. Onlarla nasıl anlaşacağım? Nasıl iletişim kuracağım? Allah şöyle buyurur. Senin için yarattığım melek, o sana sabırla onların dilini öğretecektir. Bebek tekrar sorar. Allah'ım, dünyada duyduğum kadarıyla çok kötülükler varmış. Onlarla nasıl başa çıkacağımı bilemiyorum.
Ee, ana rahminde çocuk herhalde kulak kabartıyor. Haberleri falan dinliyor. Çocuk C N N'e falan hakim. Dünyada neler olduğunu da biliyor. Demek ki asr-ı saadet döneminde doğan çocuk değil bu. Günümüzde doğan bir çocuk. Oradan bunu anlayabiliriz.
Allah bebeğe şöyle cevap verir. Senin için yarattığım melek seni canı pahasına kötülüklerden koruyacaktır. Merak etme. Bebek
Ee, buradaki melek demek ki fani. Canı pahasına koruyacak dediğine göre ölme ihtimali var.
tekrar sorar. Allah'ım, sana tekrar nasıl döneceğim? Allah şöyle cevap verir. Senin için yarattığım melek bana nasıl döneceğini anlatacaktır. Derken melekler gelir ve dünyaya gitme zamanının geldiğini söylerler. Ve çocuğu Allah'ın huzurundan götürürlerken bebek tekrar sorar. Allah'ım, benim için yarattığın meleğin adı ne? Allah şöyle buyurur.
Evet arkadaşlar, şimdi tahmin alalım. Kalbinizden geçeni bir düşünün bakalım. Bu meleğin adı nedir? Meleklerin adını biliyorsunuz. Yani Kur'an'da geçeni var, geçmeyeni var. Örfünüzde, adetinizde geçeni var, geçmeyeni var. Melekleri bir tahmin edin. İpucu vereyim, Azrail değil. Çünkü Azrail alır, bu götürüyor. Bakalım kimmiş? Hazır olun.
Adının bir önemi yok. Ama sen ona anne diyeceksin.
Ay.
Aa, Hakan Baştürk kardeşim çok duygusalmış ya. Zaten bakın parantez içinde yazıyor. Ee, doğmadan önce bebeğin Allah ile konuşması duygusal parantez içinde. Dinlemeden önce mendilleri hazırlayın diyor yani. Şimdi neymiş bu meleğin adı? Anneymiş. Anne doğumda öldü. Ne oldu? Melek mefta. Rahmetli melek. Ne olacak doğumda ölen anne? Hani Allah onun için bir melek yaratmıştı? Ya da bu götürdüğün çocuk kızsa o da zaten melek olacak. Yani anne olacak. Nasıl anlamamız lazım? Ya cübbesi sen bırak bunları ya. Burada ana fikir ne? Önemli olan ana fikir ne? Ana fikir annenizin kıymetini bilin. Ya doğrusunu isterseniz ağlarsa anam ağlar da yalan, biliyor musunuz? Bunu ben yaşadım. Bakın haberlerde, gazetelerde çok örneği var zalim annenin. Burada asıl anlatılmak istenen İslam'a uygun bir anne var mı? Ve onu o anneye karşı nasıl davranıyorsan o babaya karşı da aynı davranacaksın. Kur'an anne ya da babayı ayırmaz. Annenize babanıza öf bile demeyindir. Mesele şu. Mesela kendi yaşadığım bir örnek haberlerde çıkmaz, ben yaşadım. Çocuğu fizik tedaviyle yürüteceğiz. on aylık bir fizik tedaviyle o çocuk camın kenarında oturmaktan kurtulacak. Aylık altı bin lira, on ay altmış bin lira. Anneye müjdeyi verdik. Çocuğun artık yürüyecek. Cevap ne biliyor musunuz? O benim imtihanım. Siz karışmayın. Siz o altmışın otuzunu bana verin. Ben çocuğa gül gibi bakarım. Bakıcı maaşı var. Engelli maaşı var. Bir maaş daha var. Yani böyle yardım mardım bezmez de var. Ne oldu? Ağlarsa anam ağlar. O da yalan. Onun için arkadaşlar böyle bu tür duygusal hikayelerle anlatmak istediğiniz ana fikrin içine lütfen Allah Zülcelal'i katmayın. Allah'ı vereceğiniz nasihatlara bulaştırmayın. Nasihatı vermek istiyorsanız babanızla verin, dedenizle verin.
Allah ile bebeği konuşturarak nasihat verirseniz her zihniyet Allah'ı aynı şekilde konuşturarak canının istediği nasihatı verir. Veriyorlar da zaten. Ama benim söylemek istediğim, mahşerde bunun hesabını veremezsiniz. Çok canınız yanacak. Çok canınız yanacak. Allah'ın söylemediği bir şeyi söyledi demek zulümdür. Şirktir. Bidattır. Ve bunu yapanlarla ben aynı dinden değilim. Haddinizi bilin. Haddinizi bilin. Hangi kutsal metinden, hangi kutsal kitaptan okudunuz? Çocuk doğmadan bir gün önce Allah ile konuşuyormuş. Cehaletin de bir sınırı olsun ya. Cehaletin de bir sınırı olsun. İneğe tapanlar sizden insaflı ya. İneğe tapanlar sizden merhametli. Onların Allah'a saygısı sizin Allah'a saygınızdan daha iyi. Onun için lütfen sizlere söylüyorum. Bunları anlatanlara değil. Arkadaşlar, böyle bir şeyi duyduğunuz zaman ona cevabını verin. Videoyu bulursanız yorumlara yazın. Tanıyorsanız yüzüne söyleyin. Haddini bilsinler. Allah'tan korkmazlar. İnşallah bu ve buna benzer hikayeleri dinlediğiniz zaman siz de hesap sorarsınız. Eğer hesap sormazsanız Allah size hesabı sorar. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.